Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Elimde böyle turkuaz mavisi bir yazmam var. İncili tek sıra bir oya modeli göstereceğim. üç yüz on altı ipimin numarası altın başak. İncilerim de küçük boy oyalarda kullandığımız plastik inciler. Tuhafiyelerde bulabilirsiniz. Dizi halinde satılıyor. İpinize aktaracaksınız. O şekilde kullanacaksınız. Tığ olarak yirmi bir numara tığ kullanacağım. Yazmamda Cenk marka iki zincirle tığladım. Hemen şöyle size tığlamamı da göstereyim. Bakın böyle. E, Cenk'in eski yazmalarından, yani, e, son çıkan yazmaları, yani yeni çıkan yazmaları çok daha kaliteli. Eskiler çok inceydi. Kullananlar, e, ya da oya yapanlar bilir. Onlar böyle delikleniyordu. Fakat Cenk'in yeni yazmaları hiç deliklenmiyor. Dediğim gibi benimkisi de eski olduğu için böyle delikli, yoksa gayet kaliteli bir yazma. Kesinlikle tavsiye ederim. İki zincirle tığladım. Tığlama için oya sandığım tığlama yazarak benim videoma gidebilirsiniz. Hemen şimdi ben oyamın yapımına geçmek istiyorum. Siz de kanalıma abone değilseniz videonun hemen altından abone ol tuşuna basarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirim zilini aktif hale getirdiğinizde yüklediğim bütün videolardan anında haber alırsınız. Evet, bakın şurası yazmamızın tersi, burası da düzü. Kıvrık olan yer ters tarafı olacak. Şöyle düzünden doğru ilmeğimi oluşturduktan sonra tığ battımın altından geçiyorum ve ipimi buraya sabitliyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. bir, iki, üç defa doladım. bir, iki, üçüncü tığ battısına giriyorum. iki, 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 iki alarak çıktım bakın. Burada bir zincir çekip şöyle uzatıyorum. Bu birinci ilmeğim. Altından giriyorum oluşturmuş olduğum trabzanın. Dibinde zincir çekip uzatıyorum. iki oldu. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört tane ilmek topladım bakın. Şimdi yedi tanesini çıkaracağım. İsterseniz sayarak yapın, isterseniz göz kararı yapın. Ben şöyle ilk etapta bir göz kararı çıkarıyorum. Kalanları sayıyorum. iki, dört, altı, yedi tane kalmış. Gerçekten göz kararım süper. Şimdi burada zincirler çekeceğim. Birinciyi çektim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincir çektim. Kalanları da çıkardım bakın. Böyle çıkardım. Sonra şuradan dolanıyorum. İpimi alıp kapatıyorum burayı da. Böyle bir görüntümüz oluştu bakın. Şimdi ise arkadaşlar iki zincir çektim. Buraya kapattım. iki zincir çektim. Buraya kapattım. Üçüncü defa iki zincir çektim, kapattım. iki zincir çektim, kapattım. Bu işlemi dört defa yaptım. Bu sayıları değiştirebilirsiniz. Dilerseniz siz beş defa da yapabilirsiniz. Bir tane incimi aldım. İncimi şöyle kapattım. Bir de buraya girdim, kapattım. dört tane de bu tarafına yapıyoruz. iki zincir çektim, kapattım. Bu birinciydi. iki zincir çektim, kapattım. Bu ikinciydi. Üçüncüyü yaptım. Ve dördüncü. Evet bakın böyle. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sıkı şekilde zincir çektikten sonra bir, iki, üçüncü tığ battısına altı zincirimi kapatıyorum bakın. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Hemen bir tane daha göstereyim. bir, iki, üç defa tığıma doladım. bir, iki, üçüncü tığ battısına girdim. iki, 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 iki alarak dört seferde tığımdan çıkardım. Buraya bir zincir çektim, ipimi uzattım. Bu birinci, e, ilmeğim. Devam ediyorum bakın. İkinci ilmek. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç ve on dört. on dört tane ilmeğimi topladım. Şimdi yedi tanesini çıkarıyorum. Yine dediğim gibi göz kararı yapacağım. iki, kalanları sayıyorum. dört, altı, sekiz tane, bir tane daha çıkarıyoruz. on dört tane ya. yedi bir tarafta, yedi bir tarafta kalması lazım. Hemen şöyle bir taneyi daha öteki tarafa geçirdim. yedi tane oldu. Buraya deminki gibi dokuz tane zincir çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincir çektim. Yine bu tarafı da tığımdan çıkardım. Buradan dolanıyorum, kapatıyorum. Şimdi iki zincir çektim, kapattım. Bu bir. iki zincir çektim, kapattım. Bu iki. iki zincir çektim, kapattım. Bu üç. iki zincir çektim, kapattım. Bu da dört. Burada bir tane incimizi alıyoruz. Böyle incileri tek tek kullandığımız için çok inci gitmeyen bir model. Şöyle incimi de kapattım. Bir kere de zemin kısma battım böyle. Evet, dört defa da buraya şimdi iki zincir çekip kapatacağım. Birinciyi yaptım. İkinci, üçüncü ve dördüncü. Ee, oldukça kolay, görüyorsunuz da zaten. Şimdi burada altı tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Sıradan sayıyorum. Bakın battığımı saymıyorum. Sıradan bir, iki, üçüncüye batıyorum. Kapatıyorum. Tekrardan dört zincir çekerek e, devam ediyorum. Bu şekilde sıralı bir model arkadaşlar. Şöyle bence çok şık. Bu renge de çok uyumlu oldu diye düşünüyorum. Böyle ferah ferah oldu. Hemen ben size öncesinde hazırlamış olduğumu göstermek istiyorum. Hazırladım ve ütüledim. Hemen şöyle göstereyim bakın. Evet bakın öncesinde hazırlamış olduğum ve ütülemiş olduğum kısım. Ee, görmüş olduğunuz gibi ütülendiğinde de böyle duruyor. Çoğaldığında böyle. Ee, güzel, tek sırada biten bir model arkadaşlar. Çok zorlamayacak, çok yormayacak ve incili bir model. Bence e, zamanımız, günümüz gençleri tarafından, şimdiki çeyiz hazırlayan gençler tarafından tercih edilecek bir model. Eğer e, Böyle çevrenize sipariş yapıyorsanız mutlaka genç kızlara bu modeli bir gösterin. Kesinlikle beğeneceklerdir. Garanti veriyorum. E, nasip olursa ben de bu kış bu modelden bir tane yapmayı düşünüyorum. Bizde de evlenecek gençler var. Eminim ki bu modeli de çok beğenecektir. Ee, şöyle söyleyeyim. Ütüleme kısmını soracaksınız. Hemen söyleyeyim. Ütü videosu çekmiyorum. Çünkü e, bilmiyorum, çok gereksiz görüyorum. Şöyle oyamızın ön yüzü burası. Tersi burası. Nasıl ütülediğimi hemen söyleyeyim size. Şunu da ütü varsayarsak şöyle e, ittire ittire ütülüyorum. Şu incinin üzerine kesinlikle ütü değdirmiyorum arkadaşlar. İnciye ütü değdirdiğinizde büyük ihtimal dışındaki kabuğu soyulacaktır. E, o yüzden inciye ütü değdirmeden şu e, iplik olan kısımların hepsini ütülüyorum. Bakın böyle gayet de güzel ütüleniyor. E, ben zaten incili modelleri de çok fazla tercih etmiyorum. Eğer illa da incili bir model olacaksa böyle incisi uç kısmında olmalı diye düşünerek böyle bir modeli severek sizlere de tavsiye ettim. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.